Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Fedakarlığın zirvesini yaşayan çiftler şöyle bir söylemle birbirlerine mukabele ederler. Ben senin için nelerden vazgeçtim. Ben senin için ne fedakarlıklar yaptım diye konuşur durur. Şimdi bunu söylerken bir şeylerin bitişi vardır burada. Ona sitem ediyor. Yani fedakarlığını yüzüne vurur tarzda söylüyor. Diğeri de ona karşılık veriyor. Ya ben de senin için nelerden vazgeçtim. Ben senin nelerine katlandım ama bir yerde patlama noktası olmuş. Olay kesintiye uğramış. O fedakarlıklar aslında söylemeden güzeldi. Onları söylediğinde ayyuka çıkardığın zaman bir manası da kalmıyor. Aslında biz bu tarzda böyle söylemlerin yani e, iz düşümünü hakikat cihetiyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kulluğu ve Cenab-ı Hakk'ın ona Habibim demesi arasında görebiliyoruz. Tabi bu tarzda değil ama. Mesela zayıf olduğu söylenen ve sahih de olmadığı söylenen ama mana itibariyle sahihliğinin olduğu, konuşulduğu bir kutsi hadis diye rivayet edilir ya. Levlak hadisi. Ben bu kainatı senin için yarattım. Sen olmasaydın bu kainatı yaratmazdım. Tabi mana itibariyle sahihtir diyerek başlıyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da yaşantısı itibariyle sanki ya tüm yaşantısıyla buna karşılık olarak bakıyorsun. Ben de senin için her şeyden vazgeçtim tarzında bir yaşayışı var. Lisan-ı haliyle, kaliyle, finiyle, ahvaliyle böyle bir fedakarlığı var. Her şeyden vazgeçmiş midir? Evet, vazgeçmiştir. İnsan ilk önce menfaatini kovalar dedik ya. İşte hani Cenab-ı Hakk'ın ben bilinmez bir hazineydim, bilinmek istedim kutsi hadisine binaen o bilinme şartını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a da bağlamış ya. Çünkü muallimsiz bir eser, bir kitap eğer ki onun öğretmeni olmazsa, muallimi olmazsa anlaşılmaz o kitap bir kağıt parçasından öteye gidemez. Kainat da işte böyle bir nevideyken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu kainatın bir muallimi oluyor. Ama en baş muallimi olmuş. Ve bunu da işte o, o söylemle, o fedakarlığıyla, yani lisan-ı hal ve kal diyoruz ya, ben senin için her şeyden vazgeçtim. Şimdi bu vazgeçme manasını biz de kendi aramızda söyleyebiliyoruz. Bir şeylerden vazgeçebiliyoruz biz de. Fedakarlıklarımızı dile getirebiliyoruz. Çok gözümüzde olmayabiliyor bazı şeyler ama fedakarlığın da eşik değeri vardır. O eşik değerini işte ayarlayabilmek mevzu o hacı abi. Yani bugün sen bir şeyden vazgeçmişsindir. Tamam, senin şu bardak mesela senin çok umurunda değildir ama bardak koleksiyonuna karşı Sadık'ın bir zaafı varsa, Sadık'ın onda yapamadığı fedakarlık senin gözünde ulan bu ne ya?
Bir tane bardaktan adam vazgeçemiyor. Halbuki o bardak senin gözünde kıymetsiz ama senin de gözünde kıymetli olan çok şeyler var. Sen onda fedakarlık yapabilecek misin? İşte her şeyden vazgeçme manasını külli olarak ele aldığında bugün evet ufak bir şeyi terk etmek kolaydır ama şöyle bir Range Rover'la adam senin karşına geldiği zaman o menfaatinden vazgeçmeyi aynı sarsılmadan, hiç tereddüt etmeden gösterebilecek misin? Biz dilimizle vazgeçebiliyoruz ama belki kalben de çıkardık diye lanse ediyoruz ama hayallerimizden çıkaramıyoruz. Hayalen ve kalben fedakarlık yapmak çok zor. Kesben bırakıyorsun. Bırakmak zorunda kalıyorsun. Elinden alıyorlar. Ama kalbinin en ince köşesinde ona mükemmel bir yer ayırmışsındır. İşte bakıyorsun Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ben senin için Rabbim, senin rızan için her şeyden vazgeçtimi ona teklif edilen para, saltanat, kadınlar, şöhret, yönetimde en üst zirveler, ya akla gelecek her şeyi dünyevi rahatlık yönünden her şey sunuluyor, ondan vazgeçiyor. Ve en önemlisi canından vazgeçiyor. Çünkü müşrikler toplandığında amcası aracılığıyla söyle yetimine bu davadan vazgeçsin, bizim ilahlarımıza sövmesin. Yoksa kanımızın son damlasına kadar onunla savaşacağız. Ya o kalır ya biz kalırız. Bizim ilahlarımıza sövmesin. Tabii Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu duyunca tereddüt gösteriyor mu? Etrafında öyle on binlerce insan da yok, yüz binlerce insan da yok. Bir elime ayı verseler, bir elime güneşi verseler, vallahi ben bu davadan vazgeçmem, vazgeçemem diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ve ciddi manada bunu söylerken haşa laf olsun diye bir fedakarlık, bir vazgeçme sergisi değil bu. Cenab-ı Hak ayı da onun eline vermedi mi? Şakk-ı Kamer olayında ayı elinden ziyade parmağına veriyor Cenab-ı Hak. Parmağının hizmetine veriyor. O ümmi zat bir elif çiziyor, ayı ikiye bölüyor ya. Yani o ayı da davasına kullanıyor. Yani fedakarlığın zirvesinde hazzı nefsi terk etme konuşulur. İnsan en lezzet aldığı, en haz aldığı şeyleri terk etmede. Bakıyorsun ileri boyutunu yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Miraç'ta Rabbimizle görüşüyor. Değil mi? Onun yanına çağırıyor. Orada cennet cehennem gösteriliyor. Cennet gösteriliyor. Burada kal deniliyor. İstersen burada kalabilirsin diye bir teklif ona sunuluyor. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hiç tereddütsüz her şeyi bırakıp vazgeçip ümmeti, ümmeti, ümmeti demesi. Ümmetimin hali ne olacak demesi. Böyle bir fedakarlık. Zaten insanlık niye yaşar? Biz neyin mücadelesini veriyoruz? Cehennem azabından kurtulmak için. Cenneti kazanalım diye. Ha, şuurlu bir müminin zirve noktası nedir? Allah'ın rızasını kazanmak. Allah'ın rızasını kazanmanın yanında cennet cehennem meselesi sonraki mesele olarak karşına çıkıyor. Ana mevzu Allah'ın rızasını kazanmak. E şimdi bakıyor Allah razı olmamış mı? Razı olduğu bir kuluna o zirveye de ulaşmış Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Cennet ona teklif ediliyor ama yine ümmeti demesi. Yani olayın şuurunda olan birisi ya ben nasıl vefasızlık yaparım diyor ya.
Vefa imandandır diye üç kere tekrarlaması Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın. Vefa imandandır, vefa imandandır, vefa imandandır diye. E şimdi insan kendi hayatına buradan hani dem vurması gerekiyor ya. Ya Mekke çöllerinde, o kızgın çöllerde, Taif'te taşlanmayı kabul ediyor. E ondan sonra sırtına deve işkembesi bırakılmasını kabul ediyor ya. Neden? Ümmetimin hali ne olacak diye. Ya böyle bir şefkat peygamberi. Bizden salat selam istiyor ki Ahzab suresinde de Allah ve melekler ona salat selam ederler. Ey iman edenler siz de salat selam edin, salat selam getirin diye. Yani olaya biraz böyle şeyle bakıyorum, vefa tarafıyla bakmaya çalışıyorum. Hani kendi vefasızlığımı öne çıkarıp böyle dem vurmaya çalışıyorum ya. Şimdi biz kimlere vefa gösteriyoruz ya? Az bir menfaati sana dokunan insanlara karşı vefalı olursun. Hiçbir şey olmasa bile, canın istemese bile ya birader vefalı olmak lazım. Adam sana ne iyilikler yapıyor diye. Allah muhafaza. Bugün sevdiğin, en sevdiğin kişiler, ailenden, evladın. Yani esbab dairesinde deseler ki işte üç aylık bir ömrü var, iki aylık bir ömrü var. Ama bu konuda tedavisi de olabilir diye sana bir şey söylüyorlar. Yani o olabilirlik üzerine sen her şeyini feda ediyorsun. Çalmadığın kapı kalmıyor. Paran yoksa da ya düşün işte bir emekli maaşın var. Ya neler yaparsın ya? Ya nerelere koşturursun? Ve deseler ki işte yurt dışında bir yerde bunun tedavisi var. Oraya evladını götürürsen bir ihtimal, yaşama ihtimali büyük diye sana böyle bir şeyle geliyor. E şimdi çok da büyük para lazım. Ya öyle hastalıklar var. Ya ben üzülüyorum, bakamıyorum ya. S M A hastalığı deniyor ya. Birinci tip, ikinci, onun evreleri var. İşte iki buçuk milyon euro, bir milyon euro, yani üç milyon T L bunlar gibi yüksek. O da bir ihtimal. Bilinmiyor yani neticesinin ne olduğu. Yani şu an mesela kampanyalar yapılıyor. İnsanlar yardımlar yapıyorlar. Akrabası yardım etmiyor, insanlar yardım ediyor bu konuda. Allah razı olsun. Ya şimdi biri dese ki yahu vallahi insanlık mı öldü ya? Ben karşılıyorum dese. Türkiye'nin karşılayamadığı parayı bir adam çıksa dese ki ben karşılıyorum. Aldın evladını götürdün. Bütün her şeyini senin ayarlamış. Uçak biletine kadar, kalacağın yerlere kadar, pasaportuna kadar, hastaneye kadar, doktorlara kadar. Evladın orada işte beş ay kaldınız. Tedavi oldu, iyileşti. Allah Şafi ismiyle şifa verdi. Geldin buraya. Ya birader insaf ya, buraya indiğin gibi kimin yanına gidersin? Kime gider teşekkürünü yaparsın? İlk vefa borcunu kime ödersin? Bir insanın dünyevi bir hayatın kurtulmasına karşı bir ömür boyunca vefa besliyorsun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam iman ve Kur'an'ın nuruyla eğer kalbin sönmemişse, vicdanın ölmemişse, ruhun gitmemişse, aklını kaybetmediysen sana verdiği müjdeye bak ya. Yani bu evladın vefat edebilir, Allah muhafaza. Geliyor diyor ki evet müjde olsun. Sevdikleriniz yokluğa karışmadılar. Onlara kavuşacaksınız. Saadet-i ebediye var diye sana müjde veriyor.
O sevdikleriniz yok olmadılar. O güzel günler tekrardan gelecek diye. Şu karanlık alemini aydınlatan iman nuruyla sana verdiği o miraçta gösterilen cennet müjdesi sana getiriliyor. Fesubhanallah. Bir insan otuz kırk yıllık hayatının kurtulmasına gösterilen vefa duygusu, bir de ebedi hayatın ve Allah'ın rızasını kazanma yolunda sana gösterilen yol, sana verilen müjde. İman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a vefa için yeterli ya. Bize imanı müjdelemesi. Elhamdülillah. Yani biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı sevmemiz, Allah'ın sevdiği zata benzememiz yönünden de her yönden de hayatımıza bir kolaylık, bir yol gösterici dua meselesine kadar yansıyor. Çünkü insan dua ederken deniliyor ya, iki makbul dua arasındaki dua kabule karindir, daha yakındır. İki kabul edilmiş dua ne? İki salavat arası. Ahzab suresinde okuduk işte. Değil mi? Yani kabul olmuş bir dua. Allah ve melekler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, peygambere salat, selam ederler. Sen de aynı şekilde salavat getirerek duaya başla, salavat getirerek bitir. Bak duanın kabul olması bile o salavata bağlanıyor ya. Bu kadar değer veriliyor. İnşallah şuurunda oluruz. Olaya şöyle baktığın zaman bir salat, selam, yani böyle gün içinde oturduğun yerde salavat getirmek ama bir dua anlamında değil sadece, işte bu külli vefa duygusunu akla getirerek Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed, bunu söyleyebilmek, bunu kalben demek vallahi insana farklı hisler verir ya. Yani eline tesbih alıp da böyle bin kere yüz kere çekmekten hani adam öyle hızlı ki bir sayı belirliyor kendisine, tak tak da çekeyim. Ya bir tane sağlam bu şekilde söylesen binlere mukabil gelir baba ya. Allah şuurla diyebilmeyi nasip etsin. Yani böyle o o tefekkürüyle, o vefa duygusuyla. Çünkü bir adama teşekkür ederken sana yaptıklarını akla getirerek teşekkür ediyorsun. Sana iman hakikatlerini müjdelemiş. Şu karanlık dünya cehenneminden seni böyle cennet bahçesine götürecek yolu göstermiş. Yetmez mi ya? Biz Allah'ı seviyor muyuz? Seviyoruz değil mi? Allah'ı seviyorsan şart Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bağlanmış. Ali İmran suresinde. De ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin. Bu kadar basit, bu kadar güzel vesilelik yapıyor. Bilmiyorum böyle biz nelere vefa gösteriyoruz. Tereddütsüz diyor ya, tereddüt getirmeden salavat getirme meselesinde, hatta bizim Erkan kardeşimizin işte değil mi mevzuyu konuşurken. Mesela bizim anlamamız, idrak etmemiz belki biraz zor olabiliyor. Yani sevdiklerimiz hayatta ama Erkan bak babası vefat etti. Yani ona bu ders yapıldığında onun gözündeki parıltıyı, tebessümünü görmedim mi ya? Yani o müjdeyi verirken diyor ya, insan alakadar olduğu sevdiklerinin mahvolmadıklarını ve onların zevallerinden sonra, bu dünyadan gözden kaybolmalarından sonra yine görüşmelerinin muhakkak olacağının gayet sürurlu müjdesi için İnsan salavat getirmez mi ya? Aleyhisselatü vesselam demez mi ya? Bunu derken bile insan tereddüt gösteriyor. Ben anlam veremiyorum ya. Ben resmiyeti sevmem diye böyle değişik değişik tipler çıkıyor. Ben resmiyeti sevmem. Resmiyeti sevmezsin de sana her türlü kötülüğü yapan bir insan dahi olsa, ne bileyim menfaatlerini elinden alacak biri dahi olsa, sayın, bey, efendim bilmem ne, karakterini ayaklar altına alıyorsun. İş peygambere gelince mi? Ya insan bir kendine baksın değil mi Hacı abi ya? Ve bunun içinde Cenab-ı Hak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı kainatta kalıcı kılmış. Çünkü adetullah, Allah insanlığa hayırlı olanı da kalıcı kılıyor, şer olanı da. Şer olanı kalıcı kılıyor, ne yapıyor? Onun cehennemdeki narını artırıyor. Diğer türlü de sadakayı cariyenin evinden baktığın zaman onun da hayrını artırıyor be kardeşim ya. Bugün olaya şöyle bak. Mesela insanlığa en faydalı olan, insanlığa en hayırlı olandır. Allah öyle hayırlı eylemiş ki bugün yani Salih üzerinde çok kaliteli bir elbise olsa, muazzam kalitede ve nakışlarla, yani öldüğü zaman onun elbisesini giymeyiz ya. Ölü elbisesi deriz ya. Yediremezsin kendine. Belki için kalır, çok beğenmiştin ama giyemezsin. Yani herkese de giydiremezsin. Hadi on kişi giydi. Herkese giydiremezsin sen onu. Ya muazzam bir elbise olsa ya düşün. Ya bugün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın her yeri yamalı olan cübbesini dahi insanlar giymek için yarışmıyor mu? Bak görüyor musun ya? Niye biliyor musun? O halet, yani bir sakalının bir telinin bu zamana kadar gelmesi, saçının bir telinin bu zamana kadar gelmesi bize vefayı hatırlatıyor aslında. Vefa duygusunu hatırlatıyor. Allah o kadar kalıcı kılmış, o kadar hayırlı eylemiş. Her şeyi, her yaptığı fiiliyatı. Yani bugün alemimiz karanlığa düştüğü zaman dahi sünnet-i seniyenin bir adabına yapıştığımız zaman iki hakikat içerisine dahi en hakikatlisini bulabiliyorsun ya. Bunun için yeter değil mi? Bir müşkülatın oluyor, bir problemin oluyor. Birisi o konuda sana bir fikir verdiği zaman bile çözülmese dahi, fikir verse, seni dinlese yine vefa gösteriyorsun. Ya Allah senden razı olsun. Yıllardır kafamda sorular vardı, şöyle vardı diye adam elimizi ayağımıza yapışacak dereceye geliyor. Aynı teşekkür, aynı vefa. İmanın kıymetini bilen bir adam o vefayı gösterebilir beyler. Elhamdülillah. Rabbim inşallah hakiki o vefayı gösterenlerden eylesin. Öyle salavatı çok çok görmemek lazım ya. Ne mutlu bize ki böyle bir nebinin ümmetinden olmuşuz ya. İnsan vallahi şu dersten sonra oturacaksın şöyle elinde kalbinde koy. Salavatını getir ya. Şu dersi hazırlarken ya vallahi böyle durdum bu zamana kadar bir üzüldüm. Bir yandan üzülüyorum. Bir yandan da diyorum yani Serkan ne zaman şuurlu yani zikir matiği aldın takıyorsun baba tak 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 söylüyorsun. Ya belki hepsini şuurlu söyleyen kardeşlerim vardır ve Allah alnından öpüyorum ya, Allah razı olsun. Ama çoğu zaman sayıya yani yüz tane çekeceğim diye odaklıyor ama bir kere böyle şu şu tefekkürle Yani siyer okuyan kardeşlerim o hali bin dört yüz sene öncesine giderek Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bunu böyle kalben bir kere de karanlık alemin aydınlanır ya. Evet arkadaşlar, bu da benim boynumun borcu olarak vicdanım rahat. Bu vefa duygusunu hatırlatmak için vesile oluruz inşallah. İzleyen bir kardeşim bir salavat getirse sebep olan yapmış gibidirden, değil mi? Esebi kel failden hamdolsun biz de hanemize düşeni alırız beyler. Sen de burada oturdun ya, sen de alacaksın. Sen de dinledin ya, sen de alacaksın. Evet. Salat, selam Allah Resulü'nün üzerine olsun inşallah. Milyonlar adedince elf elf selatin ve elf elf selamun aleyke ya Resulallah. Habiballah. Elhamdülillah. Allah razı olsun Salih'im. Evet, mevzu bu.